Değerli dostlar, Anadolu Çoban Köpekleri YouTube sayfasında yeni bir videoda birlikteyiz. Alın size bir Anadolu Çoban Köpeği. Gördün bak. <laughs> Anadolu Çoban Kedisi bu da. Evet, neredeyiz? Tufanbeyli'nin yaylalarındayız arkadaşlar.
Vericim, Okan'cım, kardeşiz.
Oo, burada bunlar bakalım. Kahraman bunlar Bozar'ın mıydı?
Bunlar Elbistan'dan geldi hediye.
Bozar'ın yavrusu muydu bunlar?
Bunlar Bozar'ın değil abi. Tank'ın, Elbistan'ın Tank'ın yavruları.
He, Maraş'tan.
Bozar'ın yavrusu o.
Ha, şu mu Bozar'ın yavrusu?
Evet abicim.
Abi Bozar'da arkadaşlar bir tane köpek sesi diye videomuz var. Azgın bir köpek var, sürekli havlıyor o.
Okan sen çeker çevir, arkadan çevir.
Onun yavru kızı. Ama biraz daha böyle Anadolu şey Malaklı'ya sarmış sanki ya.
Malaklı'ya sarmış.
Burada maske var arkadaşlar. Tam bir kurt görünümlü. Muazzam bir köpek. Getir bu tarafa doğru. Oo. Gel gel.
Şu an Antep'e geçen Kosovalı'nın oğlu.
Abi bu da kurt tipliymiş ya.
Tango, anası Tango. 2 yaşında. Allah izin verirse bu sene pistlerde.
Peki bunun adamcılığı var mı?
Efendim abi?
Adamcılık var mı bunda da?
Var. Az bir şey var.
Gözünde yine bir sorun var bak gözünün ucunda.
Gözündeki sorun, gözünden yara aldıydı. Kurt düştü.
He.
Anca bu hale kadar kurtardık. Şu an bir sıkıntısı yok. Görmesi yok falan.
Koyuna gidiyor mu bu? He? Koyuna gider mi?
Boyuna da gider abi.
Götürüyor mu yani? Bırakıyor mu?
Götürüyorum, mecbur götürüyorum. Sporlanması için götürüyorum, yine götürüyorum.
Günlük gidiyor mu yani? Abi zaten bayağı zayıf bu böyle.
Abi koyuna gittiği için zayıf şu an. Yani kurt da çok.
Her gün dünyanın yolunu gidiyor yani, değil mi?
Evet. Kurt da çok.
Peki şöyle devam edelim abi. İçeride yavrusuna bakalım kızın dişinin.
Gel. Kendimizle beraber büyüyor bak.
Evet.
Anadolu Çoban Köpeği'nin özelliği.
Evet arkadaşlar.
Aslanoğlu Ramo.
Oo, Ramo mu? Ramo da güzel köpekmiş ya.
Ramo. Ramo kurdundan boğuştuğu için
Ramo.
biraz yaralarını iyileştirmekte zorlanıyoruz.
Abi Ramo. Ramo'nun haşı çıkmış ama ha.
Abi kurdundan iki kurda teke tek boğuşmuş adam daha enik olmasına rağmen.
Allah Allah. Allah Allah.
Ramo da koynumuza gider.
Gel bakalım, buna bir isim verdin mi kahraman?
Bu da Afyon Arap'ın kızı.
Kızı. Bunun videosu var arkadaşlar. Zayıf bir videosu YouTube sayfamızda.
Şu an yavrulu.
Ha, ya bunu hangisine eşleştirdiydin kahraman?
Yine yavru içinde. Bunu da Aslan'a çektik. Aslan'ın kardeşi Karabaş'a.
Ha, ona mı çektin? Kaç tane yavrusu var abi?
Evet abi. 6 tane yavrusu var.
Maşallah maşallah. Doğumunu yaptı yani he.
Kızı. Doğumunu yaptı. 6 tane yavrusu var.
Çok güzel çok güzel.
Alabilirsem yavrusunu alacağım. Şu an göstereceğim. Gel kızım.
Gel bakalım gel. Adamcılığı var mı bunun?
Var. Var var var. Sen daha iyi biliyorsun.
Aslında çok da yoktu. Ben biliyorum da annesi adamcı bunun. Oo çok güzel çok güzel.
Şöyle yavrusu var.
Vallahi muazzammış. Kahraman kaç dişi kaç erkek?
Abi 3 erkek var, 3 dişi var bunda.
Bir dişi bize düşer herhalde daha. Babalık hakkı, analık hakkı.
Canın sağ olsun. Senin varlığın yeter.
Şu yavruyu biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bizim elimizde büyüdü. Çok böyle çok uğraştık. Bir dişi düşer zar bize artık.
Hiç.
Biraz büyüsünler de.
Aynen abi. Hiç emrin olur.
Mehmet Ayla gelerek buraya ayıp ediyor.
Senin varlığın yeter, görüyorsun bak.
<laughs> Çok güzel. Aslan şey de çok güzeldi ya. Kahraman. Neydi onun adı?
Babası.
Babası da muazzam. Bunun babası da muazzam. İnan var ya.
Afyon Arap'ın kızı biliyorsun.
Eşsiz sen bunlara iyi bak ya. Bunu koyuna moyuna götürme. Çok güzel olur ya.
Abi ben bunu koyuna götürmesem de kurt çok mecbur götüreceğim.
Gidiyor yani. Yavrular var ama abi.
Koyuna gitmek zorunda. Bu koyuna gitmediği gün kesin malımı kurda veririm.
Ya. Muazzam bir köpekti ya. Bu ne bakardı ya.
Yine aynı.
Bunu nasıl yetiştirdik biz sen diyorum kahraman.
Yine aynı.
Bunun yavru videoları var. Ben sana atayım bunu yavruyken.
Sana zahmet olur ha.
Oo girdi altına bak. Ezmesin sonra.
Ya abi ben bunu açığa kullanttım. Enikler alıp getiriyor buraya.
Getirir.
Kıskanıyor.
Getirir abi getirir.
Kıskanıyor.
Kendisi alıp taşıyor buraya.
Peki Veli, bazıları sırf köpek beslemek için koyun alır. Sen de mi öyle ettin yoksa?
Abi ben de çoktan beri <laughs> köpeğe bir hevesim daha fazla. Şimdi bu işi yaparken dedim bari koyun da olsun. Hani köpek koyun ırkını seviyor.
Doğru.
Köpek de ala gezmeyi sevdiği için özellikle Anadolu çoban köpeklerimiz. Ben de ondan...
Bir tane kahraman.
Abi şimdi kuzu içinde 18 kadar var.
Satlık var mı kuzu?
Kuzum satlık değil.
Dişi mi 18?
Malım yeni yoruldu, kuzulayacak. Allah izin verirse.
Nasıl Ömer kuzular, koyunlar?
Güzel güzel.
Köpekler de güzel. Özellikle şu o karabaşla bu işi eşleşmen muazzam yavrular verir de bu hayvan dağa giderse sen o yavrulara bir çözüm bulman lazım kahraman.
Abi bu hayvanlar da dağa gitmezse ben de koyundan vazgeçmem lazım. Yani kurt çok olduğu için mecbur gitmek zorunda. Hani kurdu bilen, kurdun kokusunu gerçekten orijinaldan bilen bu. Mesela
O 500 tane malın içinde büyüdü. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kahramanın çiftliğini de gezdik arkadaşlar. Birbirinden güzel Anadolu çoban köpeklerini. Şunların yavruların özelliği ne kahraman? Bunların o
bunlar da kangal üzeri.
Elbistan'dan geldi dedin.
Elbistan'dan gelme. Babası çok meşhur tank.
Erkek mi bunların ikisi de?
Bu bir erkek bir dişi abi. Bunları sırf koyun için aldım. Hani bunlarda kurtçuluk biraz daha çok. Anadolu çoban köpekleri olduğu için.
Gidiyorlar mı bunlar?
Şu an koyunun içinde gitmek istiyorlar. Ben hani kıyamıyorum küçük diye. Tabi zamanla gidecekler.
Sen o zaman günlük Maraş'a Tufanbeyli'ye gidip geliyorsun yani buraya şey.
Abi günlük bir yer yapıyorum. Karşıdaki ahır teyzemin oğlunun orada kalıyorum.
Evet arkadaşlar, dağın dibinde.
İnşaatımız devam ediyor. Evimizi yapamadık.
Çok güzel. İnşallah muvaffak olursunuz kahraman.
İnşallah abicim.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli dostlar, muazzam köpekler tanıdık.
Ayaklarınıza sağlık.
Kahramanla da tanıştık. Yerine baktık kahraman dostumuzun. Bir başka videoda yeniden görüşebilmek üzere. Diyeceğim bir şey var mı kahraman?
İnşallah abicim.
Anadolu Çoban Köpekleri sayfasına.
Abicim, Anadolu diyeceğim laf şu. Herkese bunu tavsiye ederim. İyi bir dostun olana kadar iyi bir köpeğin olsun.
Doğru mu diyor Ömer?
Doğru söylüyor.
Evet arkadaşlar, bu da güzel bir laf. Hepinize selamlarımı iletiyorum. Bir başka videoda görüşmek umuduyla.
Saygılar duyuyorum.